Merhaba, bu videomuzda SUNTA ile MDF arasındaki farkı ve özelliklerini anlatacağım. Bunun için elimizde 3 tane örnek var. Burada gördüğünüz iki örnek SUNTA, buradaki örneğimizde MDF. Bunların özelliklerinden bahsedeceğim. Buradaki gördüğünüz SUNTA yumuşak ağaç talaşının tutkalla yoğrularak sıcaklık ortamında preslenerek elde edilir. Buradaki gördüğünüz SUNTA ise sert ağaç talaşının yoğrularak sıcaklık ortamında preslenerek elde edilir. Burada MDF yine aynı işlem yapılır. Yalnızca talaşlar burada toz halinde tutkalla yoğrularak elde edilir. Buradaki özellik suntalar suya dayanıklı değillerdir. MDF ise suya biraz daha dayanıklıdır. Genelde mutfaklarda, mutfak dolapları ve banyo dolapları MDF kullanılır, tercih edilir. Suntalar tercih edilmez. Sunta odalarda, salonlarda genelde tercih edilir. Arasındaki özellik sunta biraz daha hafiftir. Yani suntalı dolaplar biraz daha hafiftir. MDF ise biraz daha ağırdır. Taşıması açısından biraz daha ağırdır. Burada suntanın montajı daha kolaydır. MDF'ninki biraz daha zahmetlidir. Yani mesela vida yaparken göstereyim size. Mesela vidalama yaparken, evet, elimizde vida var. Burada vidalama yaparken evet, gördüğünüz gibi kolay bir şekilde çatlama olmadan vidamız bu şekilde takılıyor buraya. Ama aynı işlemi MDF'de yaparsak çatlama olur. Onu da göstereyim. Evet, elimizdeki vidayı MDF'ye takıyoruz. Gördüğünüz gibi vidalamayı yaptık MDF'ye ve çatlama, gördüğünüz gibi burada çatlama meydana geldi. Buradaki çatlamanın burada önceden de dediğim gibi talaş tozuyla yoğunlaştırıldığı için burada çatlama oluyor. Buradaki çatlama olmaması için önceden matkapla yerini açmanız lazım. Ya da yapıştırmalı, yani montaj yaparken yapıştırmalı şekilde yapabilirsiniz.
Evet, vidamızı çıkartıyoruz. Evet, bu videomuzda sunta ile MDF arasındaki özelliklerini kısaca bahsettim. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim.